Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. YouTube kanalına biliyorsunuz uzun zamandır sizlere bahis paylaşmaya devam ediyorum. Her gün de paylaşmaya inşallah devam edeceğiz Allah sağlık verdikçe. Dün paylaşmış olduğum 19 adet bahisten yaklaşık sadece 4 tanesi losu oldu. Gerisi tamamı kazandı. Oynayan arkadaşlar, değerlendiren arkadaşlar varsa herkese tebrik ederim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bu demek %85 gene bir başarımızı koruduk. Hatta %90'a gibi başarımızı korumuş olduk arkadaşlar. Bizler diğer kanallar gibi sizlere öften köften bahisler değil, sizlere en azından kazandırabilecek ve bunları da ispatıyla gösterebilecek bir kanalız. Herhangi kimseye zorla bahis vermiyorum ve kimseye özellikle özelden bahis ve kupon satmıyorum. Herhangi bir şekilde kimsenin kasasını almıyorum. Bunu her defasında söylüyorum. Telegram grubunda da tamamıyla arkadaşlar ücretsiz bahisler veriyorum. Oynamış olduğum kanalları sizlerle paylaşıyorum. İsteyen oynasın, isteyen oynamasın, herhangi bir şekilde. Yani benim oynadığım kanalı paylaşıyorum. Kimseye de demiyorum ki ya şu kanala gidin, şu kadar para yatırın, size VIP grubu açacağım demiyorum. Ve sizlere paylaşmış olduğum Telegram grubundaki %100 diye asla adlandırmıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. İsteyenler de oynayabilmesi için paylaşıyorum ve kimseye de zorla başına silah tutarak oynatmıyorum arkadaşlar. Bunu ilk önce söylemek istedim. Çünkü daha önce sonrasından da insanlar saçma sapan yorumlar yapıp senin yüzünden şöyle oldu böyle oldu deyip saçma sapan yorumlarınızı lütfen atmayın arkadaşlar. Oynamış olduğum bahisleri görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 15-16 adet bahisimi paylaşacağım sizlerle. İsteyenler tercih edebilir. İsteyenler ise kendi en azından aralarından tek tek seçebilip değerlendirebilir. Ben tutma olasılığı yüksek bahisleri sizlere tercih ediyorum ve o yüzden eleyip sizlere çıkartıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, herhangi bir şekilde kimseye kasa vermeyin. Kimseden de para ücreti karşılığında kupon almayın arkadaşlar. Ben zaten ücretsiz bir şekilde sizlere Telegram grubunda paylaşıyorum. Gitgide büyüyen bir kanal olduk. Telegram grubu 1600 kişiyi geçtik. YouTube kanalı ise 2000 kişiye yaklaştık. Kimseden dediğim gibi ücretli şekilde kupon vermiyorum. Bunu her defasında söylüyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki abi sıkıldık artık söyleme diyorlar ama zaten görüyorsunuz saçma sapan insanlar da çıkabiliyor lekelemek açısından. Senin yüzünden şöyle oldu böyle oldu gibilerinden. O yüzden de bunu her defasında yenilemek istiyorum ki kimse bu işten kar edeceğini düşünmesin. Bu işler tamamıyla bizler gibi oynayan ve bağımlı olan arkadaşlar için sizlere yardımcı olmak istiyorum. En azından sizlere kayıplarınızı bir nebze daha hafifletmek amacıyla sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Herhangi bir şekilde bu işten %100 karlı çıkaracağım, çıkıyorum, işte ev aldım, araba aldım diye yalanlar söyleyen insanlar ve gruplar varsa tamamıyla yalan insanlardır. Kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Ben tamamıyla insanlara burada en azından bu işi oynayıp para ya da bir şeyler kazanmak isteyen arkadaşlara harçlık anlamında işte elimizden geldiğince yardımcı olmak için yapıyorum. Bazı arkadaşlar da bana özelden şöyle bir şey yazmış, ismini bilmiyorum. Burada da zaten kendi iznini almadan da söylemek istemem. Şimdi diyor ki ben diyor 300 TL ile başladım, 3000 TL yaptım. Sonra diyor paramı çektim senin oynamış olduğun kanaldan. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamadım ama gel gelelim tekrardan parayı yatırdım ve bütün hepsini kaybettim. Şimdi arkadaşlar madem bu işi karınızı yaptınız, karınızı yaptıktan sonra gideceksin o parayı alacaksın kardeşim. 300 TL ile başlayıp 3000 lira mı yaptın? O parayı çatır çatır yiyeceksiniz arkadaşlar. Ya da gideceksin, işin gücün borcun varsa borcunu kapatacaksın. Kafanı dinlendirdikten sonra tekrardan 300 lirayla başladıysan 300 lirayla, 1000 lirayla başladıysan 1000 lira, 2000 TL ile başladıysan 2000 lira, artık 5000 TL, herkesin kendinin bütçesine göre oynayacak arkadaşlar. Ama kalkıp da sen kasanı katlayıp katladıktan sonra çekmeyip aynı şekilde devam edersen kusura bakmayın ki kaybetmeye mahkum olacaksınızdır. Bunu da son olarak yenilemek isterim. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip paylaşmayı unutmayın. Telegram grubunu da linki ve açıklama kısmına bırakacağım. Ücretsiz bir şekilde tıklayabilirsiniz. Herhangi bir virüs değildir arkadaşlar, bilginiz olsun. Herhangi bir siteye sizleri yönlendirmez. Tamamıyla benim Telegram grubuna yönlendirecek bir link olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi hoşçakalın. Hayırlı günler diliyorum.